Gençler Birliği'ni 5-1 mağlup etti. Hatırlayacağınız gibi milli maçlar arası öncesi ligdeki ilk mağlubiyetini Konyaspor'dan almıştı Sarı Lacivertli takım ve yepyeni bir takımla 8 yeni transferle bugün sahadaydı. Sadece Altay, Serdar Aziz ve Gustavo geçtiğimiz sezondan ilk 11'de yer bulan isimdi. Özellikle ikinci yarıdaki oyunuyla Fenerbahçe farka gitti ve 3 puanı hanesine yazdırdı. Aynı dakikalarda oynanan maçta Gaziantep ilk yarıda bulduğu golle Denizli deplasmanında 1-0 önde oynuyor. Bittiği anda arkadaşlarımız o maçın skorunu da bana iletecek. Hemen dönelim sevgili hocamıza ve 5-1'lik galibiyet ikinci yarıda gerçekten ilk yarıda Mert'in de golünü koyarsak çok klas goller izledik. Belki çok coşkulu, boğan, çok tempolu bir oyunla değil ama tamamen klaslarla sonuca giden, klas ayaklarla sonuca giden bir Fenerbahçe diyebilir miyiz hocam? Sizin düşünceleriniz neler bugün?
Evet, çok doğru. Şimdi futbol öyle bir oyundur ki oyuncu maçın içerisinde adeta skoru bilir. Emin olun her oyuncu için de geçerlidir bu. Çok örnekler de verebilirim. Çok maçta yediğimiz golün santrasını biz Aykut Hoca ile yapardık Fenerbahçe oynadığımız yıllarda. En az 4 maçta geriye veya beraberliğe yakalandığımız 1-0 öndeyiz diyelim ki bir gol yedik veya 1-0 geriye düştük. Aykut rahat ol, 4 olur, 5 olur falan derdim ben. Maçı izlerken, oyuncu da oynarken de bak şimdi senin girişin o kadar önemli ki bütün izleyicilerde şu intiba var. Maçı izlerken ağır siklet boksörüyle orta siklet, hafif demem doğru değil, orta siklet boksörü arasında bir maç oynanıyor.
Siklet farkı var.
Ve roundu kendi belirleyen bir takım var. Bir boksör var. Vuruyor, bir tane yedi. Vurdu, vurdu, vurdu. Sonra artık işte oyuncu değişikliği falan.
Evet.
Şimdi güç farkı burada çıkıyor işte ortaya. Böyle maçlarda çıkıyor.
Hemen ekleyeyim, 72'de 5-1 oldu yani.
Evet.
Yani 20 dakika daha oynandı maç.
6-7 Şimdi ilk yarıda bir, ikinci yarıda 2 dakikalık uzatma var. Kaldı ki belki gerçekten oyun aktığı için hakem arkadaşımızın 2 dakika uzatması normaldir ama henüz daha karşılaşmadım. Bugünü pek hesaplamadım ama bir ricam var. Lig maçlarında hakemler arkadaşlar kaç dakika uzatıyorsa o kadar uzatsınlar. Skora göre hep söylüyorum ve asla uygulanmıyor maalesef. İkili avaraja kalıyor, ikili avarajın tek oluyor, aynı oluyor. Gol avarajına kalacak. Artı yayıncı kuruluştan maçı izleyen insanlar futbol ve futbolcuyu izlemek istiyorlar. Bazen duygusal bakıyor hakemler. Bunu kupada yapabilirsiniz hep.
Evet.
Kupada diyebiliriz ki ya ezilmesin artık, hani nasıl olsa elendi.
Bir de hocam 21 takımlı lig oynuyoruz yani. Bu averaj çok daha detaylı, çok daha ince olabilir.
Tabii çok sıkışacak oyun.
Favori kazandı. Şöyle düşünelim. Bu özellikle seyircisiz maçlardan sonra artık Türkiye'de liglerin şeyi değişti. Başarı, başarısızlık, deplasman başarısı, başarısızlığı değişti. Fenerbahçe herhalde son 20 yıl içerisinde en fazla bu üçüncüdür 5 maçta deplasmanda bu kadar aldı. 13 puan. Tek beraberlik Galatasaray deplasmanda. Eğer son 20 yıla bakacak olurlarsa belki 5'te 5 yaptığı veya benzer 5'te 4 artı beraberlik bir tane iki tane sezon vardır. Bu da şampiyonluklara sebep oluyordu. Çünkü o Fenerbahçe'nin son yıllarda içeride de puan kayıpları biraz fazlalaşmıştı. Galatasaray deplasmanda çok puan kaybederken %100 farklı bir şekilde içeride maç kazanan bir takımdı. Şimdi bakın bu yıl Galatasaray geçtiğimiz yıllara göre 4'te 3 yaptı mesela, maç kazandı deplasmanda.
Daha fazla puan.
Artık büyük takımların deplasmandaki, her zaman söylüyorum bu artık yerleşsin kafamıza, kendi sahasında hiçbir fark yok. Güç farkı çok daha rahat ortaya çıkıyor. Bu demek değil ki Gençler Birliği kıstas. Tabii ki daha güçlü takımlarla da maçları var. Ama aynı şeyler tıpkı geçen hafta Fenerbahçe'nin Konya maçında 2-0 kaybetmesi gibi, tıpkı Fenerbahçe'nin kendi sahasında 0-0 Hatay olduğu gibi, tıpkı Fenerbahçe'nin 4 maçta 5 gol atabildi kendi sahasında. Deplasmanda 5 maçta 12 gol attı. Bir maç fazlası ama 7 gollük bir fark var.
Evet.
Bu Fenerbahçe'nin son yıllarına baktığımız zaman alışılagelmiş bir olay değil. Kaldı ki iki tane milli maç oyuncular vardı, oynayan oyuncular. Çok önemli bu oyuncular. Birisi Caner, birisi Ozan.
Ozan.
Ben hep ne diyorum? Ya keşke şu 8 hafta boyunca Novak gibi bir oyuncuyu kaybetmek üzeresin Erol Hoca. Mert Hakan gibi oyuncuyu kaybetmek üzeresin. Bu iki maç oynamamış olsalardı bu oyuncular muhtemelen oynayacaklardı demek ki. Ama işte Mert Hakan ben buradayım diyor. Sadece Erol Hoca'yı söylemiyor. Ben buradayım diyor. Çünkü attığı gol Sivas'tan Fenerbahçe Galatasaray rekabetindeki gol o. Yani bu tip bir oyuncu olarak biliyorsun.
Evet.
Tabii farklı.
Resim o resim onu anlat.
O resim.